Oğuzhan Hocam hoş geldin abi 3. yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ ol, merhaba.
Gündem yoğun abi, hızlı bir şekilde başlayalım. En sıcak konudan başlayalım istiyorum. Serdar Ali Çelikler mevzusu var. Duymuşsundur gün içerisinde. Fenerbahçe Kulübü bir açıklama yaptı Serdar Ali Çelikler'le alakalı olarak. İşte kınadılar efendime söyleyeyim, böyle yayıncılık olur mu bilmem ne falan falan diye duydun herhalde diye tahmin ediyorum.
Duydum, duydum.
İzlemiş miydin Serdar Ali Çelikler'in yaptığı videoyu?
Duydum. Hayır, ben, Serdar Ali Çelikler'i izlemeyi 2-3 haftadır bıraktım.
Güzel, en doğrusu.
Ama yani çok da farklı bir şey söylediğini sanmıyorum yani.
Ben sana şimdi yani hem sana hem de izlemiş olanlara bir bilgilendirme yapayım. Mevzu şu: Serdar Ali Çelikler dedi ki, dünyanın en saçma sapan lafı ama efendime söyleyeyim, bu Mert Hakan Yandaş başta bazı oyuncuların yuhalanma, ıslıklanma mevzusu var ya son maçta. Bir önceki maçta.
Hı hı.
Yönetimin talimatıyla ıslıklanmış, yuhalanmış olabilir bu oyuncular diye bir takipçisi, bir gerizekalı komplo teorisyen takipçisi Serdar Ali Çelikler'e mesaj atmış. Demiş ki yönetim istifa seslerini bastırmak için tepkiyi acaba oyunculara çevirmek adına yönetim bir telefon açtı, tribünde birileri bunun için mi acaba yuhaladı oyuncuları demiş. Serdar Ali Çelikler'e de bu mantıklı gelmiş. Ve bu komplo teorisinin üzerine 3-5 dakika konuştu uzun uzun.
Onu ben zaten Twitter'da görmüştüm bir haftadır. Aslında bir haftadır, 10 gündür falan, ta Mert Hakan'ın yuhalanmasından önce bile şey dolaşıyordu ortalıklarda. İşte yönetim futbolculara yöneltecek bütün bu işte iğneleri, şunu bunu falan gibilerinden. Yani bence alacak şey değil yani. Ulan sonuçta futbolcuyu yuhalatacaksın. Sonuçta Mert Hakan'ı yuhaladılar ama ondan sonra geldiler gene yönetim istifa diye de bağırdılar yani.
Aynı insanlar zaten.
O ne?
Aynı insanlar zaten.
Ama daha da garip tarafı yani bu Serdar Ali Çelikler'in söylediği ilk şey değil ki. Bunun gibi binlerce saçma sapan şeyler söylüyor. Oturup niye şimdi ortaya çıkıyorsun? Serdar Ali Çelikler bunu söyleyen tek adam mı? Yani niye sadece Serdar Ali?
Onlara dokundu çünkü bu. Ya bak şöyle söyleyeyim. Bir, senle bu tribün mühendisliği mevzusuyla alakalı konuşmuştuk. Hani yönetimlerin tribüne müdahalesi bilmem ne falan filan.
Aha.
Ama yani tribünü bilen bir adam olarak, bildiğini düşünen bir adam olarak tribün mühendisi zaten böyle olmaz. Yani maç esnasında yönetime küfrediyorlar, dur bir telefon açayım da tribündeki adamlarımızı bilmem ne diye bağırttım diye uzaktan kumandayla o anda öyle bir müdahale edemezsin. Bu bir. İki, sahadaki oyuncunun yuhalanması yönetime hani işte tepki bizden ayrıldı da oyuncuya döndü gibi bir rahatlık sağlamaz. Öyle bir şey olmaz. Ha şu var, bunu ben de söylemiştim. Yani hocanın başı yendi. Hocanın başı yendikten sonra yani Vitor Pereira önlerinde bir bariyerdi. Yönetiminde, oyuncuların da. Şimdi açığa çıktılar artık, siperde değiller. Şimdi artık millet daha çok yönetime bağırmaya başlayacak. Daha çok oyuncular gözlerine bakmaya başlayacak. Ben bu doğal, işin doğal akışı zaten. Ama yönetimin işine gelecek bir durum değil bu. İki, yönetimin böyle bir şey yapma şansı yok. Yani tribünde zaten birkaç bin kişi var. Onlar bir yandan yönetim istifa ediyor, bir yandan bile kavga ediyor. Bir, hani böyle bir düğmeye basayım, telefon açayım da bağıttırayım diye. Olmaz bu iş. Bu dünyanın en saçma teorisi.
Mümkün değil ya. Tabii canım ve yani daha önce de bağırıyorlardı, futbolcuları ıslıklıyorlardı.
Yani bu ıslıklama işi Alanya maçında başladı zaten.
İki, ya bana da şu battı.
Yani o
Senin de demin işaret ettiğin gibi. Ya arkadaş haftalarca hatta aylarca senin teknik direktörüne salladılar televizyonda. Başta Rıdvan Dilmen. Gene Serdar Ali Çelikler. Böyle ipe sapa gelmez laflarla, altına dolduramadıkları saçma sapan iddialarla saldırdılar. Oyun sisteminde üçlü oynamaz diye girip ardından bu adam adil değil, oyunculara taktı, ego sahibi, takıntılı, manyak, cahil bilmem ne her şeyi söylediler adama. Bir defa çıkıp açıklama yapmadın. Tam tersine çıktın dedin ki hocamızla konuştuk, üçlü oynamasın Mesut oynatsın dedik falan diye açıklama yaptın. Mesut çıktı Rıdvan Dilmen'le her hafta poz verdi, müdahale etmedin. Şimdi kalkıp bugün müdahale ediyorsun. Bu bir saçmalık bir. Yani ilk söylediğin gibi ilk konuşması değil Serdar Ali Çelikler'in. İlk yaptığı şeydi. Ya iki, ya bu kadar hassassın sen Serdar Ali Çelikler'in söylediği şeye falan da ya bu güzel hassasiyeti bir de senin takımın resmiyette 3 maçta, fiiliyatta 5 maçtır, 6 maçtır hocasız oynuyor.
Hocam.
Yani biraz hassasiyetini bu işlere yönlendirsen de hoca bulsan, takım bir başsız oynamaktan kurtulsa.
İkincisi bir de o bildiriyi okudum ben. İfade özgürlüğünden girmiş, oradan çıkmış lan, ağzını yüzüne bulaştırmışlar gene yani.
Abi plansızlık, programsızlık bu düşün. Yani bugün bir dellenmişler. Bugün bir eşref saatlerine denk gelmiş. Serdar Ali Çelikler'e tepki koymuşlar.
Tabii tabii.
Yarın öbür gün Serdar Ali Çelikler kendisi gene daha ağır laflar söyler, ses çıkarmazlar. Yani bu her konuda olduğu gibi istikrarsızlıkla alakalı bir sıkıntımız var.
Söyleyecek zaten.
Bu
Söyleyecek daha, ben sana söyleyeyim şimdi. O voleyi herkes bir kere volenin reytingi arttı şimdi, ben sana söyleyeyim.
reklamını yaptın. Ve bu arada bu geri zekalıca komplo teorisini de dillendirmiş oldun. Bir de yarası olan gocunur demeye başlayacak insanlar. Niye bu kadar hassasiyet gösterdiler falan denecek. Yani en başından beri söylüyorum, defalarca Alper'le yaptığımız yayınlarda falan da bunu tekrar tekrar söyledim. Medyayı yönetmek, kamuoyunu yönetmek, kamuoyu algısını yönetmekle alakalı çok ciddi zafiyeti var Ali Koç yönetiminin. Tam tersine kulübü kamuoyunun iteklemesiyle yönetiyor. Zaten ben en başta şunu söylüyorum. Kulüp bu tip konulara hiç bulaşmamalı. Yani bu tip konularda mücadele etmenin yolu basın açıklaması yapmak veya Ali Koç'un çıkıp veya bir yöneticinin çıkıp konuşması değildir.
Tabii canım.
Senin adına bir nevi amiyane tabirle anlaşılsın diye söylüyorum bunu. Tetikçilerin konuşur. Mesela Galatasaray öyle yapıyor.
Bu
Nasıl mesela Galatasaray Fenerbahçe'den daha başarısız bir sezon geçiyor Türkiye Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda da ama Galatasaray üzerinde hiçbir gürültü yok. Niye? Orada sürekli konu değişiyor çünkü. Niye? Galatasaray medyası değiştiriyor çünkü.
siyasi partilerin işte tuttukları bir takım bu halkla ilişkiler firmaları vardır. Siyasi kampanyalarını yürütür. Vereceğim parayı onlardan birine.
Evet.
Onlar işte haftada bir anketlerini yapacaklar. Ahali nereye dikkat ediyor? Basına bakacaklar. Basında kimi besleyeceklerini de bilir onlar zaten.
Tabii tabii.
Bırak onlar yürütsün bu iş. Sana ne ya?
Evet.
Ya bir de biz bu adamları, ya bu adamların hepsi işte TÜSİAD'ın bilmem nesi, bilmem kimin bilmem nesi gibi havalar atarak gezen adamlar bu yönetim kurulunda olanlar.
Ben anlamıyorum bu adamlar kendi şirketlerini neleri nasıl yönetiyorlar ya?
Galatasaray mevzu olduğunda gündemin nasıl değiştiğini hayranlıkla izliyorum sürekli olarak. Ve bunu herhangi bir Galatasaray yöneticisi veya başkanının çıkıp yaptığı açıklamalarla falan değil. Birden gazeteler başka bir şeyden bahsetmeye başlıyor. Bir konuda algı oluşturmaya başlıyorlar. İkinci konumuza geçelim bu anlamda. Kupa maçları bitti. Galatasaray elendi. Fenerbahçe tatsız da olsa eledi. Devam ediyor yoluna. Ve şimdi benim dikkatimi şu çekti abi. Ortada ciddi bir başarısızlık var Galatasaray adına. Haftalardır yani 8-9 maçta bir galibiyet alabildiler arada falan. Kupada da elendiler. Berbat bir futbol oynanıyor. Çok ciddi sorunlar var. Fatih Terim açıklama yapıyor maçtan sonra. Çok enteresan.
Bu genç yeteneklerin maalesef bu sıkıntılarını çekmek zorundayız. Sahanın içerisinde mesela o Morutan iki tane çok kritik maçta kendini bıraksa kırmızı kart görecek rakip. Terbiyelice düşmüyor. Mesela hatası o. Ama her geçen gün gelişiyor. Daha da iyi oynayacak.
Kesip biçmiş gibi gözüküyor ama kesip biçmedim aslına bakarsan. Çünkü Fatih Terim'in alıştığımız mimikleriyle hani arada susuyor falan yapıyor bilmem ne böyle. Bu 45 saniye olmasın video diye boşluklarını aldım sadece. Genç yeteneklerin sorunu diyor. Morutan kendini yere atmıyor. Hatası bu. Şimdi bıraksa rakibi kırmızı kart görecek falan. Bana iki tane şey battı. Bak bu adamın adına Türkiye'de iki tane stadyum var. Biri İstanbul'da, biri Adana'da. Bu adam Türkiye'de başarılı, işte idol, çocuklara örnek diye gösterilen kişi. Ve genç oyuncunun hatası olarak kendini yere atmadığından ama daha iyi olacak diyor. Sonra düzeltecek kendini diyor falan. Eğiteceğiz onu da diyor. İşte devam ediyor sonra. İçine de kapanık bir çocuk, utangaç, zor oluyor tabii böyle şeyler falan. Hani, yani Morutan'ın yeterince fırlama, yeterince affedersin piç olmamakla, uyanıklık yapmamakla falan suçlu ama eğiteceğiz diyor.
Tabii tabii.
Onu da adam edeceğiz diyor.
İşte ya benim çocuğum var ama çok salak bir çocuk. Yani yerde birinin cüzdanını bulmuş. Oturup içindeki parayı alacağına gitmiş polise vermiş o cüzdanı falan. Biz bu çocuğu eğitiyoruz ama bundan sonra bu cüzdanı bulduğu anda yerde eve getirecek, bana verecek parayı.
Demek de aynı şey.
Şimdi bu yani <chuckles>
Bravo.
bir de yani şöyle bir geri zekalılık da var. Kardeşim sen tamam biz senin nasıl futbolcuları eğittiğini zaten biliyoruz. Bunu niye bir de açık açık söylüyorsun her tarafta? Yani bir halt ediyorsun, bunu bir de ilanını yapma yani.
Şimdi bu lafı etti. Ardından Galatasaray medyası ve Galatasaray'da bak hani hiç kesmeden verdim dedikleri çok açık net yani. Neyi hata olarak gördüğü, neyi düzelteceği falan çok açık net.
Hı?
Abi şey yaptılar. Başkasının oyuncusu olsa kendini yere atar da bizim oyuncularımız terbiyeli, biz bu yollara gitmiyoruz demek istedi. Öyle demek istemedi, böyle demek istedi.
Ha.
Hemen başladı algı ve işte YouTube'cular da, televizyoncular da ya bundan hiç bahsetmiyorlar, bunu tamamen bir kenara attılar. Ya da bahseden de ya ben tam olarak izlemedim ama galiba şöyle demek istemiş falan diye böyle kıvırtanlar falan var. Yani diyorum ya bak, algı böyle yönetiliyor abi. Hemen hemen dikkatler başka yöne çekiliyor falan.
Peki ikinci mevzu. Sürekli olarak şuna vurgu yapıyor Galatasaray. Farkında mısın? Bütün başarısızlıklarda. Galatasaray genç takım. Bu oyuncular genç oyuncular. Vakte ihtiyacı var. 3 yıllık bir program var. Galatasaray genç. Sabır göstereceğiz. Galatasaray genç. Ne düşünüyorsun sen bu Galatasaray genç mevzusunda?
Abi dinleyen de şey sanır. Galatasaray böyle 16-17 yaşında bebelerle top oynuyor sanır. Arda Güler'i oynatırsan gençle oynuyorsun demektir. Veya Fatih'i oynatıyorsan veya işte Muhammed'i 20 yaşındaki çocuklarla çıkarsan ben onu anlarım. Ha bir de genç adama sen 7-8 milyon bonservis verip getirirsen o gençtir ama artık gençliği de olmaması lazım artık o kadar. Yani çünkü 7-8 milyon sen verdiğin zaman bu adam zaten normalde düzgün bir top oynaması lazım.
A takımı oyuncusu diye almışsın demektir bu yani.
Ve takımın yaş ortalamasına baktığın zaman tam olarak bilmiyorum ama 25 civarı galiba.
Ben sana söyleyeyim, tam rakamları vereyim madem. Bekliyorum bir kenarda.
Ha.
Baktım çünkü. Transfermarkt'taki verilere baktım.
Ha.
Bu sene Galatasaray'ın bildirdiği kadro 31 tane oyuncusu var Galatasaray'ın. Yaş ortalaması 26.9.
Tamam.
Fenerbahçe'nin 32 tane oyuncusu var. Yaş ortalaması 25.6. Fenerbahçe'nin kadrosu daha genç.
Tabii. İkincisi yani genç diye genç Kerem 23-24 yaşında öyle değil mi?
Tabii tabii. Bak şimdi yani en genç oyuncularına şöyle bakıyoruz. Yaş sıralamasına göre baktığında bak Galatasaray'ın genç oyuncuları bu kadrosundaki.
Hah, tamam görüyorum.
En genç oyuncusu 20 yaşındaki Kaan Aslan, stoper. Ardından Sacha Boey var.
Onu zaten
Yeni aldı.
Barış Yılmaz genç, 21 yaşında.
Yani ama bak kayda değer. Yani ilk 11'de oynattığı oyunculara baktığın zaman işte sakat tamam oynayamıyor. Sacha Boey var. Okey. Yeni transferi hiç oynatmıyor. Çok da yetersiz bir oyuncu Assunção var. 21 yaşında. Peki.
Evet.
Halil Dervişoğlu bak benim gıpta ederek baktığım bir adam. Bence büyük potansiyel. 22 yaşında. Morutan deminki videoda konu olan adam. 22 yaşında. Kerem Aktürkoğlu çok beğeniyorum. Muazzam bir herif bence. 23 yaşında artık Avrupa standartlarında genç denebilecek yaşı geçmiş, geçmek üzere.
Tabii canım.
Nelson 23 yaşında. Berkan Kutlu 23 yaşında. Mustafa Muhammed 24 yaşında. Cicaldau 24 yaşında. Bak 25'lere falan geldik. Emre Kılınç. Herkes bu adamı genç zannediyor. İsmail Çipe yedek kaleciye genç zannediyor insanlar. 26 yaşında. Taylan 26. Bak Taylan'la alakalı şu var. Geçen sene Taylan'ı gelecek vadeden yıldız adayı falan diye pazarlıyor bu adamlar. Ben de diyorum ki ya bu vasat bir oyuncu bu adam yani. 26 yaşında Taylan'dan Ozan Tufan daha genç. Ozan Tufan'ı eleştirip Fenerbahçe'de hani Fenerbahçe'de oynadığı sürede Ozan Tufan'ı eleştiriyorduk. Taylan'a süre lazım. Taylan genç adam deniyordu. Taylan'dan Ozan Tufan 3 ay mı daha genç. Biri Ocak doğumlu, ötekisi Mart doğumlu.
Al Galatasaray'ın genç kadrosu bu.
Şimdi 25-26 zaten bizim tutturmamız gereken yaş ortalaması ama öyle bir pazarlıyorsun ki tabii bunu.
Fenerbahçe'nin genç oyuncuları. Şimdi ekstrem örnek. Arda ile başlıyor tabii. Yani Galatasaray'ın kadrosunda böyle bir isim yok.
Tabii.
16 yaşında Arda. Hani bir kenara koyduk Arda'yı. O özel bir şey ama. Bak Muhammed Gümüşköy 20 yaşında.
Tamam. Muhammed 20. Ferdi 22.
Berke 21, Ferdi 22, Berisha 23.
Berisha 23.
Bak Berisha genç oyuncu diye konuşanı duydun mu sen hiç? Ama Morutan genç oyuncu.
Hayır canım, Berisha zaten şey artık kaşar oyuncu statüsünde biliyorsun.
Tabii tabii. Berisha ile Rossi'den, Attila Szalai'den genç oyuncu diye bahseden ben hiç duymuyorum. Mesela Morutan'dan bahsederken veya işte Chicago Dağ'dan falan bahsederken genç oyuncu diyor. Yani Altay, Rossi, Szalai, Berisha bunların hepsi 23 yaşında. Osayi 23 yaşında. Kim Min-jae 25 yaşında. Hadi oradan sonrası tamam. Ama yani Fenerbahçe kadrosunda ilk 11'de oynayan oyuncuların yaş ortalaması Galatasaray'dan daha düşük. Ve yıldız diye baktığımız oyuncular arasında Fenerbahçe'nin daha daha çok genci var.
Tabii.
Ama
Ama işte şöyle bir garabet var. Sen onu öyle söylemedin diyorlar. Bu kadar yani.
bizim ne kadar kamuoyunu yönetmekten aciz olduğumuzun, Galatasaray'ın da ne kadar güzel algı yarattığının örneğidir bu. Yani Galatasaray için sene başından beridir 3 yıllık proje genç takım. 3 yıllık proje genç takım. İnanılmaz bir medyayı yönetme şeyimiz var. Acziyetimiz var. Tam tersine Galatasaray'da ezeli rakibimiz olarak bize bu konuda sürekli olarak ders veriyor. Çözemedik. Bu olayı bir türlü çözemedik. Yıllardan beri de çözemedik.
Bu konuda Fenerbahçe aslında Türkiye'nin en kötü takımı. Ben sana söyleyeyim. Yani Beşiktaş da bizden daha iyi. Trabzonspor da bizden daha iyi.
Tabii ya onlar biraz daha göz ardı da edilebiliyor tabii de. Van Aanholt 31 yaşında. Bak Galatasaray'daki yaşı seni şaşırtabilecek adamlar söyleyeyim. Diagne 30 yaşında mesela. Diagne 30 yaşındaymış gibi gelmiyor çoğu insana. Feghouli 32. Tamam hadi. Yaşlı. Andre Yedlin. DeAndre Yedlin 28 yaşında. Alparslan Öztürk mesela. Dün oynadı, gol attı falan. Genç Türk zannediyor insan.
O 30 falan olması lazım.
Abi 28 yaşında evet, Göztepe'den gelen Alparslan.
Marcao kaç yaşında?
Luyindama 27 yaşında. Marco nispeten genç. 24. Ama bizim Atilla'dan daha yaşlı yani. Pardon, Marco 25 yaşında. Bizim kimle yaşıt? 3 yıl süre istiyor bu takıma.
Ama tabii
Ve şu anda aldığı kötü sonuçları normal karşılıyoruz. Çünkü genç bir takım kurdu. Süreye ihtiyacı var Galatasaray'ın. Ama Fenerbahçe'nin hemen başarılı olması lazım. Çünkü Fenerbahçe tecrübeli bir takım kurdu. Yaşlı Fenerbahçe.
bizim yaşlı İrfan Can bile galiba 26 veya 27 aslında.
İrfan Can 26 yaşında. Herkes 30 yaşında muamelesi yapıyor İrfan Can'a. İrfan Can 26.
Tabii tabii.
İrfan Can'la Taylan aynı yaşta. Marco adam bir yaş büyük İrfan Can anca.
İşte genç Taylan ve tecrübeli İrfan Can.
Yani tabii. Yani hadi artık İrfan sen de artık yıldızını göster, takımı kurtar.
Ama işte Galatasaray'da daha genç adam öğrenecek onlar. İşte atamıyor kendini yere falan diyoruz. Buradan konuyu şeye bağlayalım ya. Bir başka basın açıklaması mevzusu. Trabzonspor Başkanı hafta içerisinde çıktı. Dedi ki Trabzonspor'un alacağı kupa Trabzon'un ellerinde yükselmeyecek. Bütün Anadolu takımlarının elinde yükselecek dedi. Anadolu takımlarının zaferi olacaktır dedi. Ve Anadolu takımlarından nasıl bir destek bekliyorsa artık bir şekilde destek beklediğini ima etti, gösterdi. Şimdi ilk soru, Trabzonspor bir Anadolu takımı mıdır sence anladığımız manada?
Ay, şimdi ondan önce şuna bakmamız lazım. Trabzon'u Anadolu takımı diye göstermelerinin temel sebebi İstanbul'daki 3 takımın Bizans takımları olduğunu ortaya koymaları.
Tabii.
Yani İstanbul'daki 3 takım ve biz.
Evet.
Tamam mı? Şimdi şunu bir söylemek lazım önce. O İstanbul'daki 3 takım olmazsa Türkiye'deki ligi kimse izlemez. Bu bir. Türkiye'de futbol falan olmaz. Kimse de seyretmez.
Lokomotif nedir, ne demektir bunu bir anlamaları lazım.
Ha, bu bir. İkincisi, bu İstanbul'daki 3 takım öyle entrikalarla, şunlarla, bunlarla şampiyonlukları kazanmış takımlar değiller. Bunlar paraları olan 3 tane takım. Daha iyi kadrolar kuruyorlar ve genel olarak da bunlardan biri şampiyon oluyor. Bu bir. Şimdi bunu bir tarafa koyalım.
Senden 60 sene önce kurulmuşlar.
Şimdi
Bunun da anlamı var. Yani. 60 yıl daha yaşlı bu adam, bu kulüpler senden.
ve 20 milyonluk bir şehri temsil ediyorlar.
Evveliyatları var.
Senin gibi 500 bin kişilik bir şehri de değil.
Aynen öyle.
Tamam mı? Dolayısıyla 20 milyonluk bir şehirden 3 tane büyük kulüp çıkıyor. Bu 3 büyük kulübün kazandığı paralar, harcadığı paralar daha büyük miktarlarda olacaktır. Takımları da daha iyi olacaktır. Bu kadar basit. Ha, şimdi bir de Anadolu kulüpleri diye bakalım. Trabzonspor bir Anadolu kulübü müdür? Trabzon her zaman Türk siyasetiyle iç içe olmuş bir şehir ve Trabzonspor da Türk siyasetiyle her zaman iç içe olmuş bir kulüp. Benim gördüğüm bu.
Hele ki günümüzde Kartal, İmam Hatip ve Trabzon üzerinden yönetilen bir Türkiye varken hani
Bunun nedeni Trabzon'un hele hele zaten yani siyasetle zaten iç içe bir kulüp, sağ siyasetle daha da iç içe bir kulüp.
20 yıldır.
Yani Anadolu kulüplerinin uğradığı zulme hiçbir zaman Trabzon uğramıyor. Eğer Anadolu kulüplerine uygulanan bir zulüm varsa.
Trabzonspor'un özellikle şu son birkaç senede iyice ayyuka çıkan, bu sene iyice zirve yapan bir kayrılma, iteklenme, pamuklara sarılıp böyle devlet takımı, işte Dinamo Trabzonspor, Spartak Trabzonspor falan gibi böyle bir hallere bürünmesinin ötesinde bir de şu var. Yani Alenen cidden ciddi ciddi Anadolu takımlarına yanlayıp bize destek olun, bize işte bak yumuşak davranın falan filan diyen Trabzonspor aynı zamanda 2011'de Fenerbahçe'nin şikeyle şampiyon olduğunu söyleyen Trabzonspor. Mesela ben ortalama bir Anadolu takımı olsam ya kimler bu, yani sen kimleri zan altında bırakıyorsun? O sene Fenerbahçe'nin yenmediği takım yok sen de dahil olarak. Hani neyi ima ediyorsun sen diye bir ortaya çıkması lazım Anadolu takımlarının. Bir gocunması lazım. Kimsenin gocunduğu da yok. Eskişehir'in falan başta, Karabük'ün, Buca'nın.
Ya
Bu adamların ciddi böyle bir kalkıp ayaklanması lazım. Yani Trabzonspor'la çünkü sen bütün bir Türkiye Ligi'ne leke sürüyorsun aslına bakarsan. Halen daha ısrarla. Lafta bazı şeylerin hamasetini çok güzel yapmayı beceriyor Trabzonspor. Gene bak deminki konuya bağlanıyor. Fenerbahçe'nin yani pek çok konuda Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe yönetimini övüyor Anadolu kulüpleri. Özellikle transfer konularındaki yaklaşımıyla alakalı, Ali Koç'un yaklaşımıyla alakalı falan. Ama işte bu tip konulara gelindiği zaman bir şekilde bu propagandanın yapılmasına izin veriyoruz.
yani
Trabzonspor şu yaptığı açıklamanın ciddi tepki görmesi lazım Anadolu kulüplerinden. Ama yok.
işte bu Allah'tan Konya yaptı. Bu maç sonunda böyle bir fotoğraf çektirmişler falan. İşte Anadolu Kulübü biziz gibilerinden. Ve gerçekten de
Ya doğru bak mesela hani şimdi Trabzonspor'un şampiyonluk yarışması içerisinde olduğu kulüp Konyaspor şu anda. Sen kime karşı destek bekliyorsun Anadolu kulüplerinden yani? Bir başka Anadolu takımı olmayan <laughs> takıma geçmek istiyorum. Başakşehir ve Emre Belözoğlu'nda.
ah
Yani Emre Belözoğlu iyice artık işte hani kör öldü badem gözlü oldu demeyeyim ama her gün daha çok arkasından ah çekiyoruz, vah çekiyoruz. Fenerbahçe camiası olarak taraftarı dinliyorum. Hani her gün daha çok ah be abi gitmeyecekti falan deniyor. Hele ki şimdi bir de artık başsız ve hocasız kaldıktan sonra iyice Emre Belözoğlu ağıtları yakılmaya başlandı. Şimdi ligde 11 maç Başakşehir'de. 3 beraberlik, 8 galibiyet. Muazzam bir performans. Kupada Bodrumspor'a elendiler penaltılarda. Peki. Ve hani dibe vurmuş Aykut Kocaman, bunu söylemekte herhalde bir sakınca yok. Aykut Kocaman fenleri de linç etmesin. Aykut Kocaman yönetiminde dibe vurmuş. Bayağı rezilleri oynayan, küme mi düşecek Başakşehir yapılan bir Başakşehir Ekim ayında aldı. 11 maçta ligin zirvesine taşıdı. İkincilik için çoğu insan Konya'dan daha şanslı görüyor mesela Başakşehir'i. Hatta acaba Trabzon düşürür mü tahtından falan diyenler var. Fenerbahçe'deki kısa kariyeri 10 maç, 10 maçta işte bir mağlubiyeti, Sivas, meşhur Sivas mağlubiyeti olmasa şampiyon olacaktı Fenerbahçe'de. Ne diyorsun? Yani Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'deki performansı Fenerbahçe'de kalsaydı aynı performansı gösterir miydi?
ya ben biraz hani Emreciler diye bir grup ortaya koyarsak işte ben onların biraz daha karşısında olacağım herhalde.
Hani ya Emre'nin Başakşehir'de büyük bir başarı gösterdiğini kimse bir kere yadsıyamaz. Adamlar gayet güzel gidiyorlar. Ama elma ile armutu karşılaştırmamak lazım. Şimdi seyirci baskısı yok, medya baskısı yok, yönetim baskısı yok.
Doğru.
Orada rahat bir teknik direktörlük şansın var senin. Ve şimdi şu Pereira'nın başına gelenlerin yarısının Emre'nin başına geldiğini düşün. Ve gelecekti de Fenerbahçe'de kalsaydı.
Bu sene kalsaydı muhtemelen gelecekti. Yani zaten daha sezon başlamadan tecrübesiz, yetersiz Fenerbahçe Emre Belözoğlu'na mı teslim edilecek? Bu mu senin vizyonun diye söyleniyor. O yüzden gitti zaten. O yüzden gönderildi zaten.
Yani hatta Ali Koç Emre Belözoğlu'nu yolladığı zaman hani ben öyle göbek de atmadım ama kızmadım da yani. Bence yapılabilecek normal bir hareket gibi düşündüm. Yani çünkü gerçekten de Fenerbahçe büyük bir kulüpse yani böyle bir romantizme kapılıp illa kendi Fatih Terim'imizi yaratalım romantizmine kapılıp Emre Belözoğlu'na teslim edilmemesi normaldir yani. Bu son derece ciddi bir iş idaresi kararıdır. Tabii Ali Koç'un bu kadar beceriksiz olup da 3 ay teknik direktör alacağını bilmiyorduk biz. O ayrı mesele.
Tabii. Ya şimdi Emre Belözoğlu gönderildiği günü hatırlayalım.
Ama bir kere
Emre Belözoğlu tecrübesiz. Fenerbahçe tecrübe kazanma yeri değildir. Biz Bielsa ayarında bir hoca bulacağız diye gönderildi. Ha okey o zaman dedik.
şunu da söyleyebilirim sana. Bence ben normal bir ortamda, yani yönetimin desteğini alan bir teknik direktör ortamında Pereira'yı da Bilic'i de Emre'ye tercih ederim.
Doğru.
Çünkü bu adamlar uzun yıllardır teknik direktörlük yapan adamlar. Yani Emre'yi, yani Fenerbahçe'yi Emre'nin eline bırakmak bence büyük bir risktir. Halen de bir risktir. Ben de geçen senenin kadrolarına baktım ve geçen senenin maçlarına da baktım. Şimdi bir, Emre'yi biz futbol aklı olarak Fenerbahçe'nin başına getirdik. Emre'nin Fenerbahçe'ye yaptırdığı transferlere bir bakalım.
Doğru.
Ve bu transferlere ne kadar para verildiğine bakalım ve bu transferlerden ne kadar faydalanıldığına bakalım. Sosa, Novak, Sinan Gümüş, Caner Erkin, Gökhan Gönül, Samatta, Lemos. Aklıma gelenler. Sonra galiba İrfan geldi. Mesut'un Emre'nin transferi olduğuna inanmıyorum. Mesut transferidir yani. Ama bu adamlara harcanan para
İrfan da yani İrfan Can boştaysa İrfan Can alınır. Alınabilecek durumdaysa. Yani İrfan Can da Emre'nin alayım diye bulduğu bir adam değil neticede.
ha değil, o da zaten İrfan Can'ın ismi de var. Herkes biliyor zaten. Ama Emre'nin ve işte Emre'nin bize ortaya koyduğu futbol aklının aldırdığı adamlar içerisinde bir tek Osayi'den Pereira verim aldı.
Yine Tisserand'dan Pereira verim aldı. Erol Bulut ve Emre zamanında bu adamlar tukaka ilan edilmişti zaten.
Thiam vardı Samatta'nın yanına ek. Bir tanesi 30 gol atacak, diğeri 15 gol atacak diye aldı Samatta ve Thiam'ı.
Ha. Ha. Yani Erol Bulut'un getirdiği işte Pelkas'la Cisse'ydi galiba bu takım içerisinde. Buradan ben şunu çıkarıyorum. Emre takım yapma da çuvallamıştır. Bunu ben ortaya koyarım. Çünkü harcanan parayla alınan verime bakıyorum. Şimdi tabii buradan şunu anlamasın insanlar. Yani benim işte Emre'nin kötü bir teknik direktör olduğunu, şunu bunu. Hayır, benim sadece söylemek istediğim şu. Bu tuhaf romantizmi bırakalım biz. Zamanında Fenerbahçe'de top oynamış adamların peşinden gitmeyi bırakalım. Yani mesela bir de Alex romantizmi yaşanıyor. Alex bir gelecek falan.
Çok korkuyorum ben o işten.
Yani abi hayır, benim hayalim ne biliyor musun? Tuchel'in bu takıma bir gün gelmesi. Alex'in değil.
Şunu söyleyebilirim tabii ama yani belki yanılıyorum, belki ben de bir romantizm içerisindeyim falan ama ben Emre'nin de Alex de Souza'nın da bir gün başarılı teknik direktörler veya başarılı sportif direktörler olacağına düşünüyorum. Yani bu adamların ben futbol zekasına saygı duyuyorum çünkü.
Ya kesinlikle.
Yani
Tabii tabii tabii, kesinlikle hiç şüphen olmasın.
hoca olmadan önce oyuncu iken de bu adamların demeçlerinden, futbola bakışlarından, işte bazı yorumlarından falan bunu alabiliyorduk. Bu işareti veriyordu bu adamlar. Bu adamlar futbolu biliyor, futbola kafa yoruyorlar. Zeki adamlar. Bir gün başarılı olacaklar. Ama mesela hani sen Tuchel dedin ya. Evet yani ben şimdi öyle hoca gelsin isterim Fenerbahçe'ye, doğru. Ama mesela benim hayalimde de şu var. Emre ve Alex gelişmeye devam etsinler. Başka yerlerde başarılar kazansınlar. Sonra gelsinler Fenerbahçe'ye de başarılı olsunlar. Ama Fenerbahçe'de yetiştireceğiz diye bu adamları hem bu adamları harcamayalım hem de biz vaktimizi kaybetmeyelim. Çünkü kumar bu.
Tabii canım yani.
Bu büyük kumar.
Yok, benim söylemek istediğim sen çok iyi ifade ettin. Ben kendimi çok ifade edemedim. Yani şu hikaye şu. Emre bu takıma gerçekten 5 sene sonra gelsin. Başakşehir'i 5 sene çalıştırsın. Gelsin. Alex de gitsin Sao Paulo'yu bilmem kimi çalıştırsın.
Başakşehir şampiyon yapsın bu arada.
Gelsin yani harika olur. Ama yani bunun üzerine ısrarla gitmenin, bunun üzerine bir politika çizmenin alemi yok.
Sonuna kadar izlediyseniz, beğendiyseniz o beğenme tuşuna tıklarsanız, eşinizle dostunuzla paylaşıp abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.